Süleymanpaşa'da yaşayan kıymetli hemşehrilerim, her birinize güzel bir hafta sonu diliyorum. Bugün günlerden cuma. Bir güzelliği daha var tabii ki. Bugün Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Kadir Albayrak'ın doğum günü. Kadir abi bugün 74 yaşına giriyor. Allah sağlıkla, sıhhatle nice nice yeni yaşlar nasip etsin sevdikleriyle birlikte. Şimdi ona bir sürpriz yapacağız. Güzel bir çiçek aldım, bir de pastamızı aldık. Tabii gittiğimden haberi yok. Makamında şu anda. Bakalım güzel bir sürpriz yapalım istiyorum. Biraz sonra onları da yayınlayacağım. Güzel bir gün olacak inşallah. Kadir abi buradan sana sesleniyorum. Her şey gönlünce olsun. Sağlıkla, sıhhatle, mutluluk ve huzur içerisinde olsun diyorum. Seni seviyoruz. Kendine iyi bak.
Merhabalar.
Odada mı?
Evet.
Söylemedin değil mi?
Yok, hayır.
Ay Allah ya. Teşekkür ederim.
Şöyle yapayım dur.
Teşekkür ederim. Ya benim mahcup ettiniz be ay Allah.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de desteğini aldı.
Şöyle yapalım.
Videonun tamamını izleyebildiniz mi bilmiyorum ama gerçekten keyifliydi. Kadir abinin mutluluğu gerçekten görmeye değerdi. Şunu anlatmak istiyorum özellikle. Biliyorsunuz biz iki farklı siyasi partinin temsilcileriz. Tabii belediye başkanı olduktan sonra özelliklerimizi bir kenara koymakla yükümlüyüz. Ama özünde de ister istemez bazen çatışmalar oluyor. İşin içerisinde Süleymanpaşa'nın menfaatleri olduğunda, bazen TESKİ ile ilgili yaşadığımız, bazen demeyelim aslında sürekli yaşadığımız TESKİ ile ilgili sorunlar olduğunda da ister istemez gerilmeler oluyor. Ama şunu bilmenizi istiyorum ki Kadir Başkan benim için çok kıymetli. Kadir abi diyorum, çok da seviyorum. Ama bazen videolarda görüyorsunuzdur, gerildiğimizi hissediyorsunuzdur. İşte bu gibi günler onların tamamen kenara bırakıldığı, kucaklaşmanın has safhada olduğu, mutlulukların ön plana çıktığı günler oluyor. Ben işte o günlerden bir tanesi de bugün oldu. Kadir Başkan'ın doğum günüydü. Ben sizin adınıza da Kadir Başkan'ın doğum gününü kutladım. Ona sevdikleriyle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, güzel bir ömür diliyorum. İyi ki varsın başkanım diyorum. Kendinize iyi bakın. İyi bir hafta sonunuz olsun.